Bütün soruları bildin demek ha? Aferin benim güzel kızıma. Ela bugün bütün gün gülümsedi Refik Bey. Hep böyle gülsün benim güzel kızımın yüzü.
Bugüne bugün üniversite talebesi kızımız. Tabii gülümseyecek.
Ela üniversiteden mezun olurken hayal edebiliyor musunuz? Diploma alacak, kep atacak benim kızım. Değil mi Aylacığım? Ne kadar özel ve güzel bir şey kardeşin için.
Tabii anne. Ablamın yaptığı her şey zaten çok özel değil mi? Neyse. Benim ödevimi bitirmem lazım. Size iyi günler.
Hoş geldiniz Mahir Bey.
Hoş geldiniz Mahir Bey.
İyi günler Halim. Hoş bulduk.
İyi günler.
Mahir Hoca, bir mucizeyi gerçekleştirdiniz.
Daha çok yolumuz var Refik Bey. Daha yolculuğumuz yeni başladı.
Sabahtan beri heyecanla hediyenizi bekliyor.
Bu seni bağımlı yapmayacak. Bu seni bağımsız yapacak. İnan.
Yeni bir hayatın başlangıcıydı. Yeni bir heyecan, yeni ufuklar. Senin bana inancın vardı, benim de kanatlarıma. O gün ne kadar mutlu olduğumu hatırlıyor musun?
Ela'nın bu evde yalnız başına kalması gönlüm pek el vermiyor.
Endişelenecek bir şey yok Refik Bey. Huriye Hanım yanında, ben buradayım. Üniversite çok yakınında. Yepyeni insanlarla tanışacak. Ayrıca bir ömür boyu onu koruyamayız. Her şey çok iyi olacak, merak etmeyin.
Sinir oluyorum anne. Neyi nereye koysam ya atıyor ya alıp başka bir yere koyuyor. Yeter.
Kızım ne oluyor sana? Neyin var? İçeride ne güzel gülüyorduk. Nereden çıktı bu asabiyet şimdi?
Hadi artık anne, benim de bir sabrım var.
Çok heyecanlı yavrum, anlasana.
Ben her şeyi anlıyorum anne, merak etme. Her zaman o değil mi? Onun mutlulukları, onun heyecanı. Peki ya ben? Ben ne olacağım? İlla derdini anlatmak için işaret diliyle mi konuşmak gerekiyor bu evde?
Sen bana sabır ver. Görüyorsunuz değil mi bu kızın neler söylediğini?
Hayır, hayır. Bırakın. Her düştüğünde daha da ayağa kalkacak. Onu yalnız bırakın. Bırak.
Aferin sana Ela. O kendi başına kalkar.